Merhaba sevgili arkadaşlar, siz sevgili kovalar, yükselen burcunuz, ay burcunuz kova olanlar, evet kovanın bütün güzellikleri üzerinizde olsun. Uranyen kovalar, evet özellikle artık Uranüs'ünüz Boğa burcunda ilerliyor. Plüton'la birlikte kare açı, zorlu ama eğlenceli bir dönemin içindesiniz. Evet, kendinizi ifade ederken eski kalıplardan çıkıyorsunuz. Biraz daha empatiksiniz. Uzun süredir zaten iki bin yirmi dördün başlangıcında Plüton sizin burcunuzda ilerlemeye başlamıştı. Şimdi retro yapıyor. Tabii ki retro sizi birazcık yoruyor. Eskiye olan özleminiz, eski hatalarınız, eski konularınız epey bir retro yapacak. iki Eylül'de Oğlak Burcu'na geçecek. Ondan sonra yirmi Kasım'da tekrar ilerlemeye başlayacak. Yeniden Kova'ya geçip artık eski olayları unutacaksınız. Artık yeni bir gündemin içinde. Yani bundan sonraki yıllarınız daha empatik, daha derin, daha algısı güçlü, daha farklı olacaksınız. Ve bu hafta özellikle bütün gezegenler, Güneşiniz, Merkür'ünüz, Merkür Salı'dan sonra Venüs'ünüz orada, Jüpiter'iniz, hepsi aşk ve sosyal evinizde. Çok davetlere çağrılıyorsunuz, çok geziyorsunuz, çok meraklısınız. Yenilikler, yeni insanlar, yeni fikirler, bunlar ilginizi çekiyor. Çok olayın içine girmek istemiyorsunuz, dinlemede kalın, fazla konuşmayın. Bunlar sizin için önemli. Ama bu hafta Mars henüz daha iletişim evinizde olduğu için de biraz düşünün bakalım. Sağlıklı düşünmek, sağlıklı kalmak, bir şeyleri başarmak istiyorsanız daha cesaretli olmak, cesaretinizi sınayacak insanlarla birlikte olmak, evet birilerine yardım etmek, yardım ettiğiniz konularda da hiç kimseden yalnız taviz beklemeden gidiyorsunuz. Enerjiniz çok güzel. Aile içinde Mars bu son olarak bu son hafta Boğa burcunda. Boğa burcu sizi biraz farklı kılıyor. Artık ailede yaşanan sorunların son tadilatını yapıyorsunuz ve bundan sonra rahatlayacaksınız. Merkür artık e, aşk ve sosyal evinizde. Haftaya da Mars sizin evinize geçiyor, Boğa'ya geçiyor sevgili kovalar. Aile içinde mal, mülk, satış, miras bunlar da söz konusu olabilir. Bunlara dikkat edin. Yeni ay, yeni ay Perşembe günü aşk ve sosyal eviniz beşinci evinizde. Yeni tanışılan insanlar, yeni koşuşturmalar, olağanüstü insanlarla konuşacağınız konular, çocuklarınızla ilgili problemler, eğitimle ilgili konular, çok farklı insanların bir arada olduğu konumlar. Bütün bunlar sizi eğlenceli ortamlarında sevilen insanlığı yapmaya devam edecek. Yani bu hafta yaşadığınız o yüksek enerji volümlerini bir daha bulamayabilirsiniz. Çok dikkatli olun ve çok fazla kendinizi bu olayın içinde olumlu bir şekilde yeniden yapılandırın. Gezin, eğlenin, arkadaşlarınızı arayın, dolaştığınız insanlarla Yeni güzel diyaloglar kurun ama ne yaparsanız yapın hayat sizden yana. Evet, kovaların bu hafta sosyallikleri, sıra dışı, empatik tarafları, güçleri ortada. Bunu o kadar güzel kullanacaksınız ki davetten davete koşuyorsunuz sevgili kovalar. Evet, çok ilginç bir hafta sizi bekliyor. Hadi bakalım, karşılığını göreceğiniz insanlarla el sıkışmalarınız da var. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.